Evet sevgili izleyiciler, yeni bir avla beraberiz. Gelirken arkadaşları bir bölümünü ormanın değişik yerlerine bıraktık. Henüz daha biz de yerlerimizi almaya çalışıyoruz. Şu görünen tepenin arka tarafına doğru biraz sık bir orman var yine. Orada da domuz olduğunu umut ediyoruz. Her defasında muhakkak domuz oluyordu, sürü oluyordu hatta. Yine olacağından umutluyuz. Arkadaşlar aşağıda bıraktık. Köpekler de o tarafta. Köpekleri bırakacak. Biz tepeye çıkacağız. Buraya arkadaşları bıraktık. Domuzun buradan geleceğini veya o bölgede tepede döneceğini düşünüyoruz. İnşallah kazasız belasız bir av olur.
İnşallah kardeşim.
Hadi rastgele arkadaşlar.
Hadi rastgele.
Buraları güzel eşmiş.
Hiçbir zaman bu kadar eşik görmedim ben burada.
Evet, her defasında geliyorduk böyle şey olmuyordu. Şuralar hep yeni yeni eşmişler.
Bakın yeni eşmiş. Güzel.
Gördün mü? Bak.
Kolay gelsin.
Güzel domuz var içeride. İnşallah güzel bir av olur.
İçeri geçiyor.
Ha, sen yanından doğru gidiyorsun.
Böyle.
Bu gece eşmiş buralar. Bu gece. Daha bu gece.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Ya domuz o tarafa doğru ya, burada domuz ne gezer?
Hep eşmiş ya buraları.
He?
Hep eşmiş buraları, yeni eşmiş.
O gece geliyor buraya, gündüzün gelmez.
Şu tepede çok oluyor. Her defasında vuruyor orada.
Ha, gece geliyor, gece.
Aha, çok güzel eşmiş. Boş değil orman. Asıl burayı gör bak. Arkadaşlar domuz müthiş çalışmış. İnanılmaz. Artık çayır çimen kalmamış.
Bırakmayın köpeği. Hatta burada buzun dibinde yatmış bile domuz. Burada yatmış bile yani uzun süredir. Biz gelmediğimiz için gündüz dahi eşmiş buralar.
Tabii elinden alınca tamam.
Ortama hakim bir yer burası. Yerimizi aldık. Şimdi arkadaşlarla görüşeceğiz telsizle. Oldukça fazla domuz çalışmış. İnşallah güzel bir av olur. Köpeğin sesi geliyor.
Aşağıda. Güvercin bak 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 bak.
Vuramadım, devam ediyor. Zirveye çıktım. Köpek yok etti. Gelmedi gitti ya. Kalmış orada. Kalmış. Bana doğru. Domuz kalmış orada. Vurulmuş. Köpek kaldı başında. Geçelim yanına. Domuz vurulmuş ama epey gitmiş. Kalmış orada. Şimdi birazdan geçeriz yanına. Size doğru.
Abdullah yakın mısın? Tamam. Köpeğe sen yaklaş. Kaldırmaya çalış. Domuz yattı, sürü vardı. Biraz önceki domuzu vurunca yanına gittim. Hemen altından kalktı. Köpekler sürdü ama orada çok daha sık bir yer var. Domuz oraya girdi. Şimdi ben kamerayı burada bırakacağım. Arkada bir geçit var. Ora boş kaldı. Muhtemel oraya vurması. Her defasında öyle oluyordu. Şimdi oraya geçeceğim. Kendim yanıma küçük fotoğraf makinem var. Onu tripoda koyup onunla görüntü almaya çalışacağım. Evet sevgili izleyiciler. Biraz önce güzel bir domuz vurduk. Kamerayı kurmuştum burada. Kameraman arkadaş diğer arkadaşların yanında kaldı ama domuzun %100 buradan geçeceğini biliyordum. Kamerayı da o yüzden yanıma kayda bırakmıştım. Güzel bir görüntü aldık. Domuzun da iyice görüntüye girmesi için bize yaklaşmasını bekledim. Daha güzel oldu. Daha zevkli oldu. Yine arkadaşlar orada köpeğin başka bir domuz bulduğunu söylüyorlar telsizden. Biraz daha bekleyelim bakalım tekrar. Domuz gelecek mi buraya? Zirveden geçti. Denize doğru gidiyor şu an. Tek iri bir domuz. Murat seninki bu.
Vurdu vurdu. Köpeği kesti ya. Köpeği kesti ya yukarı gelen domuz. Köpeği vurdu ya. Bayağı çok arkadaşlar bir anda bir şey olmuyor. Çıkmıyor. Domuz geçecek, gelecek, peşinde olmak. Arabanın önünde görüyoruz bak. Arabanın önünde vurmuş. Arabanın önünde karşıya bak. Düşürmüş bir tane domuz. Gördün mü? Ha şimdi araba yanından geç. Biraz önce zirveden, şu görünen zirveden arkaya doğru giden domuz buradan aşağı indi. Arkadaş onu yolda vurdu gördüğünüz gibi. Önümüzden de bir sürü yavaş yavaş ilerliyor. Köpek de peşinden. Öbür tarafta arkadaşlar var. Onların üzerine doğru gidiyor şu anda ama domuz yavaş ilerliyor. Köpeğe çok dikkate almıyor. Kalabalık bir sürü herhalde. Bilal anlamadım, tekrar et. Dursun geçidi kes. Dursun aşağıki Murat'ın bıraktığı yere git. Sabah günlük güneşlik bir hava vardı. Şimdi hava birden karardı. Epey bir yağmur yağacakmış gibi oldu. Avcının da en istemediği, en acı şey bu işte, yağmurlu bir hava. Köpek domuzu bulmuş, domuzun başında. Fakat domuzdan köpeği almak zorundasın. Çünkü o denli karardı hava. Şimdi köpeği domuzun başından almak bize <laughs> hala inan bir ölüm geliyor. Köpeği alacağız domuzun başından. Çıkacağız ormandan çünkü köpek bırakmıyor. Bu arada da biz biraz önceki buradan yanımızdan geçen görüntü aldığımız domuzun, vurulan domuzun yanına geçelim. Ondan da bir görüntü alıp ondan sonra toplanalım arabanın yanına. Tekrar yürüyor köpek yanında.
Evet sevgili izleyenler, bir avın daha sonuna geldik. Yine de çok güzel bir av oldu. Hava bayağı karardı. Çıtı pıtı atmaya başladı. Köpekleri domuzun başından aldık. İçeride hala domuz vardı. Tahminimiz 3-5 tane domuz vardı içeride. Bir tane orada vuruldu. Bir tane ben kamerayı 3 ayağa koydum. Bir geçit vardı, oraya geçtim. Orada vurdum. Bir tane de burada vurdum. Arkadaş arabanın yoldan geçerken önünde orada gösterdik size. Orada vuruldu. Bir tane de bizim görüntünün tam alamadığımız, tam terste kalan bir yerde domuz vuruldu. 5 tane yapıyor galiba. Yanlış mı hesapladım? Ve 5 tane galiba domuz vuruldu. 5 tane daha domuz vardı içeride. Ama akşam yaklaştı. Hava da bozdu. Çıkmak zorundayız artık. Ben bu arada Türkiye'nin değişik bölgelerinden, sosyal paylaşım sitelerinden bizlere beğenilerini gönderen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepsine buradan selamlar gönderiyorum. Daha güzel videolar, daha güzel avlar izlemeleri için bayağı bir çaba sarf ettik. Dünkü avımızda da o bir başka bölüm olarak yayınlanmıştır. Çok güzel av yaptık. Bugünkü avımız da çok güzel oldu. Kameraya oldukça fazla domuz soktuk. O fazla da domuz vurduk. Bütün arkadaşlarımız da, ekipteki bütün arkadaşlarımız da domuz vurabildiler. O yüzden biz de çok mutlu olduk. Umarım siz de görüntüleri beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyoruz. Herkese rastgele.